NİZİP'TE sopalı, bıçaklı ve silahlı kavga. Nizip ilçesinde iki aile arasında çıkan kavgada bir ağır üç kişi yaralandı. Atatürk Mahallesi Cedid Sokak'ta daha önce aralarında anlaşmazlık olduğu öğrenilen iki ailenin fertleri arasında tartışma yaşandı. Tarafların yakınlarının da karıştığı tartışma bir süre sonra bıçaklı, sopalı ve silahlı kavgaya dönüştü. Çıkan olayda üzerinden otomobil geçerek yaralandığı öğrenilen yirmi altı yaşındaki Ertuğrul Özdemir ile bıçak ve sopalarla yaralanan kırk dört yaşındaki Mustafa Özdemir ve kırk sekiz yaşındaki Fevzi Özdemir yüz on iki acil servis ekipleriyle Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumlarının iyi olduğu öğrenilen yaralıların tedavinin ardından ifadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüleceği bildirildi. Olay yerinde inceleme yapan polis ekipleri çıkan kavgada havaya ve rastgele ateş açılarak kullanılan silaha ait on beş adet mermi kovanı buldu. Bu arada kavga sonrası olay yerinden otomobille kaçtıkları bildirilen ve kimlikleri tespit edilen kişilerin yakalanması için ise çalışmalar devam ediyor.
Ateşli silah yaralanması. Bir saniye abi, bir dakika müdahale yapalım sonra.
Kameraları çıkarsın. Güvenlik
Abi. Arkadaşlar.
İçeri geçme yok.